Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün ders çalışma günlüğü tarzı bir video yine. Yine. Bak, bugün iki saat çalışmışız, tamam mı? İlk önce yirmi beş paragraf. Şimdi size hemen göstereyim. Bu sefer sayfayı hatırlıyorum ama. Bak. Şöyle iki test. Şöyle arkası da var. Şimdi ilk önce paragrafımızı çözdük. Sonra T Y T dalgalar. Bekleyin ama şimdi onu bulayım. Buldum. İki test T Y T dalgalar. Son iki test kalmıştı zaten, konu tarama testi tarzı. İşte bir, bir tane bu. Diğeri de bu işte. İki test de bu. Bugün çok çalışmadım ya. Sıcaktı. Sıcakta da çalışılmıyor arkadaşlar. Şimdi yanlış anlamayın da. Nasıl çalışayım bu sıcakta yani, anladınız mı? Yavaş yavaş. on beşte problem. Bunlar problem de gösterelim. Yaş problemleri çözdüm bir test. Öyle tak tak tak. Bunu da atalım. Aa, yere düştü. Neyse. yirmi beş soruda kimyasal türler arası etkileşimler, hesaplamalar falan filan da. Hah, burada. Bu nerede ama şimdi bilmiyorum, onu bulmam lazım. Ha, burada. İşte iki test de bundan çözdüm de bize dershane ödev veriyorlar. Ben dershaneye gidiyorum. Ama yani zor geldi. Çok da işlemediler yani dershanede, böyle çok detaylı işlemediler. YouTube'dan video falan izlemem lazım da onu da izlemedim işte, biraz zor geldi. Ama öyle çözdüm yani. Bir de şey var işte. Zarftan konu video izledim. İşte konu anlatım videosu izledim bir tane. Soru çözmedim çünkü dershanede daha geçmediler o konuyu. İşte dershaneye geçsinler. Orada da bir iki şey yapayım. Bir de evet. Evet arkadaşlar. Elimle şey vurmasaydım iyiydi. Neyse. Öyle yani. Zarflardan da video falan izledim. Ama soru çözmedim işte dediğim gibi. Öyle iki saat çalıştım bugün. Yorumlarda iki saat az falan yazmayın. Eyvallah kral, ben bilmiyordum az olduğunu. Neyse işte öyle yazmayın yani, yorumlara da boş atmayın. Hadi görüşürüz, bay bay. Atarım video belki. Ama ben dershaneye gidiyorum da çok atamam. Çok fazla çalışamıyorum zaten ya. Max dört saat falan. Evde olursam mesela çalışırım şöyle bir altı yedi saat de. Full evde değilim işte, dershane falan olunca orada zaman kaybı falan oluyor. Öyle işte. Hadi görüşürüz. Bay bay.